Cemre, ben elimden geldiği kadar Gülcan'ın odasını topladım. İnşallah beğenir ha.
Beğenir, merak etme. Hem Gülcan'ı senden daha iyi bir anne bulamazlar bence.
Ay,
Ev size mi ait, kira mı Emine Hanım?
kira.
Çalışıyorsunuz değil mi? Sigorta var mı?
Evet var. 15 yıldır çalışıyorum. Gücüm kuvvetim yerinde. Emekliliğime kadar da çalışacağım inşallah. Ben çok zengin bir insan değilim. Yani halimden de anlamışsınızdır. Ama düzenli ve temiz bir hayatım var benim. Ben Gülcan'ın bütün ihtiyaçlarını karşılayacağım. O çocuğa bakacağım.
Para önemli değil zaten Emine Hanım. Önemli olan sorumluluk sahibi olmak ve sevgi vermek.
Şimdi Gülcan'ı evlat edinmesine izin vereceksiniz değil mi?
Önce koruyucu aile prosedürü işletelim. Daha sonra evlat edinme kısmına geçmesi kolay olur. Ben raporumu en olumlu şekilde bildireceğim.
Allah sizden razı olsun.
Rica ederim. İyi günler.
Ben sizi geçireyim.
Sağ olun.
Cemre, kızım bak raporumu en olumlu şekilde bildireceğim dedi. İnşallah.
İnşallah olur Emine teyze.
İnşallah. Ay kurban olayım ben sana. Hadi gel otur şöyle gel. Ben poğaça yaptıydım. Çay da koyayım yanına. İçek beraber.
Olur Emine teyze.
Bekle sen beni.
Ev gibi.